Ne yapıyorsunuz? Ben deyim, teşekkürler. Başlıyoruz o zaman. O zaman ikinci bölüme geçebilir miyiz? Bence geçelim. Ne yazacağım hakkında da hiçbir fikrim yok. Üniversite kazanmıştı, kahvaltı yapacaktı. O sırada en yakın arkadaşı L gelmişti. Evi bulduğunu söylemişti. Ne evi?
Evi buldum kızım.
Heyecanla L'ye sarıldım. Leylim ley, leylim ley. Bu planın en önemli parçasıydı. Sokakta yatacak değildim ya. Annem direkt İstanbul'a gideceğimi zannediyordu. Bu kızımız İstanbul'da bir özel üniversite kazandı. Ama kazandı derken yüzde elli burslu kazandı. Annesine ne dedi? yüzde yüz burslu kazandım dedi. Çünkü annesinin yüzde elli burslu karşılayabilecek bir parası olmadığı için kızı göndermeyecekti. Kız da e, kendi parasını bulacak şimdi. Nasıl bulacağını anlatacağız. Ama ben annemin saflığından biraz faydalanıp okula erken gitmem gerektiğini söyleyip nereye gidecek biliyor musunuz? Nereye gidecek? Ben de bilmiyorum. Hangi şehre gitsin? Ben Bodrum düşündüm. Bodrum olabilir. Kaş olabilir. Kaş'ı da niye istiyorum biliyor musunuz? Yüz yüzeyken konuşuruzun Kaş diye bir şarkısı var ya. Onu çalabiliriz. Kaş olsun o zaman. Söyle, Kaş pahalı bir yer mi ama? Biraz pahalı olması lazım ki bu kız iyi para kazansın. Tiplerden. Lili gelmesin diye bunu koyuyorum. Gelmiyor. Gıcık oluyor bunun kokusu. Gelmesin diye derken bilgisayarların üstüne çıkmasın diye. Yoksa gelse keşke kucağıma otursa. Ne güzel birlikte yazarız. Tıpkı filmlerdeki gibi olur ama. Ama Lili daha çok laptopun klavyesine oturmayı tercih ettiği için şimdi gelmese daha iyi. Neyse. Bodrum'a gidecektim. Bodrum olsun, ne yapalım artık. Bodrum'a gittiniz mi hiç? Ben aslında Balıkesir'i daha çok seviyorum. Bodrum'a gittim de Bodrum, Bodrum gerçekten çok turistik bir yer. Ben o kadar insanın olduğu yerleri sevmiyorum. Ama şimdi bu kızı Balıkesir'e gönderemeyiz. Balıkesir'de o kadar turist yok. İyi para kazanamaz. Üniversite için yarım dönemlik de olsa para biriktirmem gerekiyordu. E, hangi üniversite olduğunu bilmiyorum. Ben İstanbul'daki özel üniversiteleri de bilmiyorum açıkçası. Fiyatlarını da bilmiyorum. Şimdi çok gerçek dışı bir şey olsun. Ama gerçi bütün yaz dizilerinde bu böyledir biliyor musunuz? Tamamen gerçek dışıdır böyle. Kız böyle şey çok para sıkıntısı çektiğini söyler ama kaldıkları ev müthiştir. Yani hepimizin hayalindeki ev. Böyle şeyler olur. O yüzden hangi üniversite olduğunun çok da bir önemi yok. Bunların pek bir önemi yok. Fiyatlandırmanın gerçeklikle alakası olmayabilir. Bölümü de annesine yanlış söyleyecek. Yani annesinin asla gitmesini istemeyeceği bir bölüm kazandı bu kız. Ben heykeltıraşlık diye düşündüm. Ama bakalım. Dur. Şu an öyle aklımda öyle var yani. Bunu da ancak Bodrum'da yapabilirdim. Kız şimdi böyle tamamen balıklama dalacak. Eğer orada bir ev kiralamaya kalksam değil, bir dönemlik, bir aylık paramı bile çıkaramazdım. Neyse ki canım dostum yanımdaydı.
<laughs> Yerim seni. Dana. Halamlar, Leyla konuşuyor. Halamlara green card çıkmış. Amerika'ya gidiyorlar. Bu sene yazlıkları boş kalacak. Çok güzel bir şey hayal etme ama sana yetecek bir yer. Bize mi dese acaba? Bu kız da gitse mi Bodrum'a yoksa bu tek başına mı gitse? Birlikte gitseler eğlenceli olabilir ama bize mi diyeyim? Ama bu kız ne diye gidiyor yani? Kızım delirdin mi? Dört duvar olması yeterli. Tek yaprak yeter. Ki sarayda mı yaşıyorum ayol? Bu kız nerede yaşıyor olsun? Yozgat olsun. <laughs> Neyse ondan bahsetmek zorunda değiliz. Çorum. Yok yok. Sanki sarayda mı? <clears throat> Tamam dur. Dur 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 dur. Sanki sarayda mı yaşıyorum? Bir dakika, ilham gelmesini bekliyorum. Neredeymiş ev? Ve nasıl gireceğim? Bak şimdi. Bu hafta yazlığın bakımı için babama anahtarları verdiler. Geri de almayacaklar. Bir şey olursa falan e, bakmamız için. Babam döner dönmez anahtarı yedekleyip bana getireceğim. Faturaları dert etme. Bize gelecek. Ben de ben babama çaktırmadan halledeceğim. Sen bana gönderirsin. Kız göndermiyormuş bir de. Asla asla bir arkadaşınıza bu, bu kadar güvenmeyin. Yok sana ev ayarladım. Yok halamın bilmem nesi. Sakın. Salak bir kız. İki aylığına, iki buçuk aylığına arkadaşına şey verecek. Yazlık verecek. Yok işte faturaları ben sana söylerim ödersin. Nereden biliyorsun ödeyeceğini acaba? Ya da ben sana ne yapacağım? Bana bir söyler misin? Bu tarz şeyler ancak lisede olur arkadaşlar. Liseden sonra üniversiteye gittiğinizde gözünüz açılır ve kimseye güvenmemeniz, güvenmemeniz gerektiğini fark edersiniz. Ama ben size baştan söylüyorum. Birlikte falan giderseniz olabilir bu. Bunlar hayal alemi. Yani bunları yazıyoruz. Bunlar yazılıyor yani. Bunlar yaşanan şeyler değil. Sadece bunlar filmlerde ve kitaplarda güzel. yirmi altı yaşından sesleniyorum. Bu çok tehlikeli bir şey. Ya Ley, sen benim en iyi arkadaşımsın. Sen olmasan ne yapacaktım hiç bilmiyorum. Ley daha güzel yerlere gelecek bence. Sizce? Bu arada mesela şimdi bu başrol karakter bu Ley'e yap- yamuk yapabilir, tamam mı? Bu çok olası bir şey ve e, yaz dizilerinde fark edersiniz. Ana karakterler genelde evet çok iyi gösterilir ama genellikle narsisttirler. E, zaten hani ana karakter oldukları için e, etrafındaki herkesi yan karakter olarak görürler ama e, bu şeydir yani, gerçek hayatta olduğunda hiç iyi değildir. İşte yakın arkadaşının dertlerini dinlemezler. Onlar hep başroldeki karakterin dertlerini dinlerler ve hep yani bu narsist bir karakter. Objektif baktığınız zaman aslında ana karakterler pek de iyi değillerdir. Lafı bile olmaz.
Birimiz, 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 birimiz için. Hani böyle saçma sapan şeyleri vardır ya, böyle birlikte kelimeleri vardır.
What's that? A hat? Crazy, funky, junky hat. Overslept, hair unsightly, trying to look like Keira Knightley. We've been there, we've done that. We see right through your funky.
Bunların da böyle birimiz, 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 birimiz için. <laughs> Onun da bir şeyi varmış, hatırası. Birimiz, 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 birimiz için. Komik bir anısı varmış da o yüzden birlikte gülüyorlar. Sonra o anıyı da anlatırız belki. Birlikte kahkahalar attıktan sonra planı etraflıca konuştuk. Ben Bodrum'a gittikten bir ay sonra Ley de gelecek. Birlikte çalışacaktık.
Arkadaşlar aşk yok, iş var, iş.
O da ailesine yalan söylemişti. Ama o hiçbir okulu kazanamadı. Kış boyunca hem üniversiteye hazırlanacak hem de hem de para biriktirecekti. Gelecek yıl birlikte okuyacaktık. Bir sene okulu uzatmış gibi görünecekti. Bu beyaz bir yalandı. Çünkü eğer bu yalanı, yalanları söylemeseydik geleceğimiz tehlikeye girecekti. Neden tehlikeye girecekti? Belki hani Lane ailesi okumasını istemeyecekti ya da işte aile evinde e, üniversiteye hazırlanmak biraz daha zor olduğu için. Belki böyle yapması daha iyi oldu. Bilemiyoruz tabii şimdi. Günler geçerken biz de iş bakıyor ama hiç kimseye yüz yüze görüşmediğimiz için güvenemiyorduk. En nihayetinde Bodrum'a gidince karar verecektim. Elbette kendimi önce denize bırakacak ve bütün bir yılın, hatta belki de bütün bir hayatımın yorgunluğunu atacaktım. Kendimi de böyle piyano çalıyormuş gibi hissediyorum, biliyor musunuz? <laughs> Böyle böyle yapasım geliyor. <laughs> Ve o gün geldi. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Yalanımız bir şekilde ortaya çıkacak olursa ki yani on günü var, on gün içinden mutlaka çıkar. Kaldı ki eğer anneniz babanız birazcık bilgisayarları biliyorsa, şey yapıyorsa, yani nitelikli dolandırıcı değilseniz bu şekilde kandıramazsınız. Görmek isterler şey ekranını, kazandığın ekran oluyor ya Ö S Y M. O ekranı görmek isterler. Nereye gittiğini, nerede kaldığını görmek isterler. Bu, bu kız bir şekilde kandıracak işte. Gideceğim orada yurtta kalacağım, yaz olduğu için yurt çok ucuzmuş falan. Annesi de para gönderecek, yazık. Şey suya düşer ve belki bir daha okula gitme şansımız bile olmazdı. Allah'ım Rabbim hep sev onları. Allah yar ve yardımcımız olsun. E yeter. İkinci bölümde bu kadar olsun. Bölüm üç. Buraya yazalım. Heyecanla bekliyoruz bölüm üçü. Hadi bakalım. Ya ben yayın açmalıyım ya bunun için. Kendisi yakamoz güzeli. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Hiç yazmıyorsunuz. Lütfen yorum yapın bölümüme. Sonraki videom belki belki daha chill bir video olabilir. Hoş geldin kızım. Yaz boyunca bu diziyi yazarsak biraz zor çıkarız işin içinden. İşte canlı yayın olayına girebilirsek iyi olabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Bu kadar sanırım söyleyeceklerim. Bir sonraki video ne videosu olsun? Bölüm üç mü gelsin yoksa başka bir video mu çekeyim? Hadi bakalım. Ve mutlaka bir yalan söyleyecekseniz kardeşlerinizden ya da ablanızdan abinizden birine söyleyin bunu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.